Selam, ne yapıyorsunuz? İyi. Ee, altı Mayıs Salı bugün. Uh, bayağıdır böyle çalıştım, video atmıyordum sanırım, bilmiyorum. Atıyor muydum? Ya, kafa gitti ki. Ya bugün beklediğimden çok daha az çalıştım. Çünkü yani bir sabahtan bir doktora gittim. Doktordan sonra bir de dişçiye gittim. O yüzden iki gibi falan başlayabildim. Bayağı tatsızdı. İlaçlarda bazıları harbiden uyku yapıyor. Yani o sıkıntı. Uyumadım da yani işte. Bilmiyorum. Neyse, çözeceğiz bir şekilde. Halledeceğiz. Yani ikide başlamam kötü oldu. Saat on bire geliyor. onu elli geçiyormuş. Olsun, elimizde değildi ama yani bu. Sağlık her şeyden önemli, aynen öyle. Telafi ederiz, sıkıntı yok. Ee, ne yaptık, ne ettik? <coughs> Pardon. Ee, T Y T denemelerini çözmedim, Türkçe ve matematiği. Çünkü yani saat iki olmuş abi, T Y T mi çözeceğim? Çözmedim. Ee, A Y T fen analizi. üç D A Y T fen. Şunun analizini yaptım, fen kısmının. Ve yani fizik. Şunu şöyle. Fizik ee, çok fizik kötüydü ya. Fiziği yapardım, kimya yapamazdım. Normalde bu bir takla attık. Kimyadan bir boşum, bir yanlışım var. Elektrolit sorusu banka boş. Zaten her, her seferinde elektrolit boş. Bir de çok salak bir dikkat atan var entalpiyi de. Entalpiyi bir şeyin de dikkat hatası yapmışım. Hangi şıktaydı ya? Hatırlamıyorum, neyse. Biyolojiden de iki yanlışım var. Biri bitki, diğeri de enerji dönüşümü olabilir ya da şu boşaltım sisteminde bir şey karıştırmış olabilirim. Emin değilim. Buraya yazmıştım ya. Bir saniye. <clears throat> Aynen aynen şey. E, adı neydi lan? Ya üriner sistemdeki işte şu süzülme, geri emilim, oradaki ufak bir detayı kaçırmışım. Öyle. Ama yani fizik uf, onları soracağım işte. Neyse. Sonra Barış mavi, işte bu mavi polinom denemesi. Kırmızı türev integral denemesi. Yeşil olan şu logaritma, onu çözmedim. Onu kitap, ben o kitabı bitiremeyeceğim kesin. Nefret ediyorum logaritma diziden. Neyse, çözmek lazım. İlk on çözdüm. Eyüp Bey türevden de çözemedim bugün. Ya bu kitap, ben bu kitaba önceden başlasam ya da önceden başlamasam bile normal başladığım zamanda başlasam, kitabın üstüne düşsem çok çok rahat şu an biterdi hatta ya da bitmiş gibi olurdu, bilmiyorum. Yani çok da umurumda mı? Pek de değil yani. Keşkeler adamı keşkeler. Keşleme, keşke deme, keşke demeye gerek yok. <clears throat> Ya o yüzden çok umurumda değil. Deneme çözüyorum. Bunun turuncu testlerini çözerim yeter. Ee, sinir sisteminden okuma yaptım. Şeyden, M E B'den. Çember çözdüm, bir de onu demeyi unutmuşum. Fenden video şey, fenden video işine başladım, o iyi oldu. E, ki, kimya özelden tekrar videolarını izliyorum. Fizik evimden mekanik denemesi izledim. Bir tane de biyoloji denemesi izledim öyle boş boş otururken yolda. Çok zamanım vardı hastanede çünkü. Ee, onun dışında evet, bu kadar. Matematik videolarını falan da izlemedim daha.
Öyle yani. Of. Yorucu. Bir de bugün işte yemek molası vereyim dedim. İşte yemeği falan hazırladım koydum. Tableti açtım, video izleyeyim diye YouTube'a girdim. O anda tam işte makarna yapmıştım. Makarnadan tam attım ağzıma. G T A altının ikinci fragmanı çıkmış ya. Birden çıkmış böyle. yirmi dakika önce mi ne diyordu? Boğazımda kaldı. Bayağı şaşırdım. Çok da güzel duruyor bu arada yani. Oyun oynamayı da çok özledim. Sınav bitse de oynasak. Neyse kitapları göstereyim ben size ya. <coughs> Evet şu. Bu soru. Seni çözeceğim oğlum. Seni çözeceğim. Bu soruyu çözeceğim. Ee, şu soru güzeldi bir de. Onun dışında burada bir şey yok. Tamam. Sen gel. Ee, şu soru. Bu soru da bu, bunu sen de çözeceğim oğlum. Sen de çözeceğim. Bekle lan. Sen de çözeceğim. Sonra normaldi bu. Evet, bunun dışında bu kadar. Şunun son mekanik denemesini sözde çok uzun zamandır çözeceğim. Bugün çözdüm. Bir tane boşum var. Sonra zaten elektromanyetizmaya geçiyor. Elektromanyetizma yaparım. Herhalde sonra ne var? Elektromanyetizma var. Bölüm üç. Bölüm üç ne dene? Ne var? Bu ne? Ha, on ikinci sınıf mekanik var. Çok şey var ya. Neymiş mesela? Buradan fizik var. Bir de genel A Y T'ler var. Tamam. Biyoloji çok dengesiz geliyor. Bak on bir doğru iki yanlış gelmiş. Şu sorularda çok zorlanıyorum. Biyokimyacılar mı hazırlıyor abi enerji dönüşümlerinde? Bak on bire iki, bak on bire iki gelmiş. Bu da iki boş bir yanlış gelmiş. Baya, bayağı dengesiz biyoloji. Kimyaya gelelim. <clears throat> on altı on yediyi çözdüm sanırım. Ee, iki boşum var. Elektroliz ve şunda da bir şey emin olamadım, o yüzden boş bıraktım. Elektroliz her seferinde boş. Elektrolize bakacağım. Sonra ne diyordum ya, baskınlaştık. Ee, elektroliz her seferinde banka boş. Yani canımı sıkmaya başladı. Bir kere daha bakacağım. Olmazsa da artık yani elektrolize feda edeceğim. Zaten e, A Y T'de fizik, biyolojiyi fullesem kimyadan kendime bir boş bir de yanlış hakkı tanıyorum. Sorun yok, ben kimyada kimyayı fullleyemem hiçbir zaman. O yüzden elektrolizi boş bırakacağım büyük ihtimal. on altıda ne gelmiş? Bir tane şöyle bir yanlışım var. Bir de şöyle salak bir yanlış. Bunlara hiç uğraşmamışım ama. Bir yanlış bir boş, öbürü de iki boş. İyi, kimya fena değilmiş. Potu aldım bir de. Topu da burada. Böyle yatağımda sevdiceğimle yatarken buradan basket atıyorum. Da tabii şu an atamadım çünkü elimde kamera var. Neyse, kendimi daha fazla rezil etmeyeceğim. Öyle. <coughs> Bu kadar yani. Tamam. Çalışmaya devam. kırk gün falan var. Az kaldı baya. Zaman hızlı. Oo, thank you, bye bye.